Merhabalar arkadaşlar, ben ekonomi gazetecisi Erkan Öz. Dünya ekonomisinde hiçbir yerde bulamayacağınız haber ve yorumlarla bir Dünyanın Haberi programında daha tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar, bu bölümde konumuz önce Bitcoin'de son büyük fırsat ya da son dönemeç ya da piyasada genel olarak söylendiği şekilde, benim tercih etmediğim şekilde mega boğa durumu iptal mi oldu? Bunu anlatacağız, bunu tartışacağız ve ondan sonra da bölümün son kısmında doların geleceğiyle de ilgili önemli olduğunu düşündüğüm bazı senaryoları sizlerle paylaşacağım. Dolar TL'nin gelecek seneki durumu hakkında. Şimdi ilk konumuza önce eğilelim. Burada Cuma günü 16.45'te TV100 kanalında sevgili Mine Uzun'a konuk oldum ve orada kripto varlık piyasalarındaki son durumu konuştuk. Bu yayın ayrı bir kayıt şeklinde TV100'ün YouTube kanalında olmadığı için bu yayında anlattıklarımı ve biraz daha fazlasını Twitter'da tekrar paylaştım. Şimdi burada da size bu yayında anlattığım konulardan ve Twitter'da eklediğim konulardan açarak bahsedeceğim. Sonra üzerine birkaç veri daha koyacağım kripto varlıklarla ilgili. Şimdi geçen hafta bahsettiğimiz bu Bitcoin'de son dönemeç ya da son büyük fırsat, yani 2013-14 ya da 2017-18 sezonlarında son dönemeçlerde en hızlı, en büyük yükselişlerin Bitcoin'de ve çeşitli altcoin'lerde görülmesi durumu bu senede olabilir mi diye tartışmıştık. Bazı arkadaşlar Citibank'ın 300 bin doları aşan tahmininin 2021 sonu için mümkün olmadığını söylemişti. Ben de geçen bölümümüzde kesin değil, böyle bir şey olacak demiyorum ama 2013 ve 2017 sezonlarındaki o son büyük fırsatlar tekrar ederse bu senede aslında Citibank'ın tahmininin bile olası olabileceğini, Bitcoin'in 200-300 bin dolarları görebileceğini belirtmiştim. Tabii biz o yayını yaptıktan sonra Bitcoin 56 bin dolarlara kadar inerek buraları test etti. Tabii o durumda herkeste şöyle bir soru işareti oluştu. Bu son büyük fırsat, mega boğa, son dönemeç, bu senaryo tamamen iptal mi oldu? Mine programda bunu sordu. Erkan dedi, Bitcoin'de trend değişti mi? Yani yeni bir trende mi girdik? Yeni bir yapıya mı girdik? Ben de Mineciğim dedim, hayır.
Şimdi neden programda gösteremedim ama burada size grafik olarak gösteriyorum. Yazın en dibe ulaştığımızda kapanış olarak, iğne olarak değil, şurada bir trend başlamıştı. Yeni yukarı doğru trend ve buraya kadar gelmiştik. Şimdi bu trendin bozulması ya da işte bu son büyük fırsat ya da son dönemeç senaryolarının bozulması için bu trendin bozulması lazım önce. Onun bozulabilmesi için de Bitcoin'in 49.50 desteğinin altına ciddi şekilde sarkması ve burada kalıcı hale gelmesi gerekiyor. Yani buraya bir iğne atması falan bile işi çözmez. Buradan bayağı aşağılara gitmesi gerekiyor. Ondan önce zaten bir 54.000 55.000'de de bir destek var. Biz şu anda iki desteği de görmedik. Emre Aydın iyi bir müzisyen olduğu gibi aynı zamanda iktisatla da hem eğitimini görmüş hem de ilgileniyor ve o da bir paylaşım yapmış. Demiş ki son bu yaşanan düşüş hareketi Bitcoin dolar Coinbase borsasındaki bir günlük grafik. Bu demiş kırılmış. Bakın şurada bir yeşil, şöyle yaklaştırayım. Bakın yeşil yukarı çıkan mum bu düşüş hareketini kırmış ve iptal etmiş. Ve işte aşağıda RSI, stok RSI ve diğer RSI göstergesinin de yukarı yöneldiğine dikkat çekmiş. Yani benimle aynı görüşte olduğunu, bu trendin kırılmadığını, hatta yeni yukarı trend başlama olasılığının yüksek olduğunu belirtmiş. Unutmayın arkadaşlar, bütün bu teknik analizler kesinlik ifade etmez. Sadece olasılık, yani yüksek olasılık Bitcoin burayı kırdığına göre yukarı gidecek demektir demiş Emre Aydın. Lokal dip oluştu burada, biz de bunu geride bıraktık demiş. Bu trend kırılmadığı sürece de ben de diyorum ki büyük olasılıkla son büyük fırsat ya da son dönemeç senaryoları işlemeye devam eder. Ve oradan şunu da anlattım daha sonra. Şu andaki bizim bu hafta yaşadığımız düşüş ve işte 69 binden 56 bine doğru inerken yaklaşık bir %18-19 gerileme anormal midir Bitcoin'de? Hele de bu dönemde? Hayır, hiç değil. Bakın 2017'de buna çok benzer tam da bu dönemde bir düzeltme yaşamışız. Tam Kasım ayının başlarında Bitcoin sallanmaya başlamış. 7500'ü denedikten sonra hızlı bir şekilde 5866'ya kadar gerilemiş. Bu %21'e yakın bir gerileme oluyor ve tam da bizim bu sene yaşadığımız gibi Kasım ayının ilk döneminde yaşamış bu gerilemeyi. Daha sonra kendini yukarı atmış. Yani şöyle düşünebilirsiniz bugünkü fiyatlarla şey yapabilmek için. Diyelim ki Kasım ayının başlarında Bitcoin 75 bin doları test etti ve daha sonra 58 bin küsür dolarlara geri çekildi gibi olmuş. Bundan 4 yıl kadar önce. Sonra ne olmuş? Tam o dip noktasından Bitcoin bir fırlamış, yaklaşık 20 bin dolara gitmiş. Sadece bir ay gibi bir sürede, Kasım ayının ortasından Aralık'ın ortasına kadar, 17 Aralık burası arkadaşlar. Neredeyse bir ay gibi kısa bir sürede 5800 dolarlardan neredeyse 20 bin dolarlara gitmiş. Yani son büyük fırsat orada gerçekleşmiş. Biz de şu anda onun çok benzeri bir hareketi ya bitirdik, Emre Aydın'ın dediği gibi, ya da bir süre daha belki sürebilir. Büyük olasılıkla eski yapılar şu anda tekrar ediyor ve eski yapılar tekrar ederse, kesinlikle altını çiziyorum, bunun aynısı olacak ya da 2013'ün aynısı olacak diye bir şey yok. Ama sadece şu anda bu olasılık bozulmadı. Yani onu söyleyebiliyoruz. Bu arada bu 69 binden 56 bine inerken iki önemli haber satışları etkiledi arkadaşlar. Bunlardan birincisi Amerika Birleşik Devletleri'nde 1 trilyon küsür dolarlık bir yeni altyapı paketi kabul edildi. Fakat bunun içinde kripto varlık alım satım gelirleri içinde bir vergi getirildi. Fakat detayları incelediğimizde şunu görüyoruz. Vault Equity de bunu yazmış. Bu kanunun yürürlüğe girme tarihi 2023 yılındaki kripto para alım satımlarını kapsıyor ve Amerika'daki bu işlemleri kapsıyor. Yani oradan elde edilecek gelirleri kapsıyor ve bunların ödemeleri de 2024 yılında yapılacak. Yani seneler sonra olacak bir hadise. O yüzden şu anda bu durum için bir endişe etmeye gerek yok. İkinci haber ise bu piyasaları aşağı doğru baskılayan 2014'te Mt. Gox borsasında kalmış olan 150 bine yakın, 141 bin yalnız hatırlamıyorsam tam sayısı, şu anda değeri 8,5 milyar dolar civarında olan Bitcoin'in sahiplerine iade edilmesi konusunda bir plan hazırlanmıştı. Eğer bu Bitcoin'ler ta 2014'te alınmış, fiyatları o zaman çok çok düşüktü. Şimdi sahiplerine verilirse bunlar anında bu Bitcoin'leri satarlar ve piyasa düşer diye bir endişe oluştu. Kabul edilen planda ödemelerin, iadelerin ne zaman yapılacağına dair bir netlik yok. Bu da piyasadaki belirsizlik algısını yükseltti. Fakat büyük alacaklı olan Mindao Yang büyük alacaklılardan bir tanesi. Uzak Asyalı bir iş adamı, teknoloji sektöründe yine faaliyetleri var. Burada şöyle bir Twitter'da paylaşım yapmış Çince ve Yahoo Finance'de bunu almış, haberine koymuş. Bu Çince açıklamayı Google Translate'e koyduğumuzda şöyle bir şey çıkıyor. According to the Japanese law, it would be nice to be able to give coins in 2023. Yani diyor ki Japonya kanunlarına göre, bu borsa Japonya merkezli bir borsaydı. 2023'te bu coinleri bize verirlerse bile iyi olur. Yani 2023'te hani belki daha bile sonraya kalır diyor. Yani 7 yıldır beklememiz sürpriz değil diyor bu işler için. Daha da uzayabilir diyor. Yani işin içinde olan, bunu kendisi takip eden bir arkadaş. Tabii bu da kesinlik ifade etmiyor ama işin içinde olan Yahoo Finance'in haberine konu ettiği bu arkadaş böyle bir açıklamada bulunmuş. Şimdi evet, büyük piyasanın mega boğa dediği, bizim boğa kelimesini kullanmaktan imtina ederek son büyük fırsat ya da son dönemeç, çünkü geçmiş yapılar tekrar edecekse bu yükselişler en fazla birkaç ay daha sürebilir. Fakat şu andaki veriler bize bu yükseliş trendinin olabilecek olası yükseliş trendlerinin Bitcoin'de de başka kripto paralarda da bozulmadığını gösteriyor. Bakın, Matthew Hyland de bir Ethereum hakkında bir grafik paylaşmış. Bu da Bitstamp borsasında bir haftalık olarak paylaşılan bir grafik ve burada çok klasik, basit teknik analiz formasyonlarından biri olan çanak kulp formasyonu ya da fincan formasyonu oluşmuş. Burası fincanın çanağı, burası da kulbu. Böyle bir formasyon oluştuğu zaman tabii yine kesinlik ifade etmiyor. Büyük ihtimalle şu çanağın boyu kadar buraya tekrar ekleme olacak, fiyat böyle yukarı gidecek demektir. Kesin değil, dediğim gibi büyük ihtimalle. Baktığımız zaman çanağın dibi 1650, bu ulaştığı tepelerde yaklaşık 4000, 2350 dolar, 4000'in üzerine koyduğumuz zaman 6300, 6500 gibi bu formasyonda bir hedef olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi Ethereum'daki bu hafta meydana gelen geri çekilmede şu trendi ihlal etmediği için Matthew burada da yükselişin devam edeceğine dair büyük olasılık olduğunu işaret etmiş. Tabii bu senaryo bozulmadı. Evet, hala son büyük fırsat önümüzdeki hafta ve aylarda gerçekleşebilir. Bitcoin o 2013 ya da 17'de yaptığı gibi kendini katlayarak yukarı gidebilir. Citibank'ın tahminine bile yaklaşabilir. 300 bin dolara doğru bir hamle yapabilir. Ama bu dediğim gibi kesin değil.
O yüzden efendim o ne güzelmiş, son fırsat olacakmış, mega boğa olacakmış. Zaten Twitter'da mega boğa, mega boğa diye bu işi köpürtüyorlar. Aman bu kesin trend de bozulmadı, grafiklerde tekrar yukarıyı gösteriyor. O zaman evi satayım, arabayı satayım, böbreğimi satayım. Bu böbreğimi satayım geçen bölümde çok beğenilmiş. Aslında böbreğimi sattım geliyorum diye sezonun başındaki yükselişte arkadaşlar bana yazıyorlardı ya da YouTube'da ya da Twitter'da gönderiyorlardı. Hocam evi sattım, arabayı sattım, böbreği sattım geliyorum falan diye. Ben de onlara tekrar gönderme olarak bu espriyi yapmıştım. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Hiçbir yatırım için ev, araba satılıp, işin esprisi böbrek satılıp ne kadar emin olursanız olun öyle bir giriş yapılmaz. Bu Twitter'daki paylaşımımda daha önce 9 Kasım'da bu piyasayla ilgili temel kuralları anlattığım böyle uzun bir bilgiselim vardı. Bunu da tekrar sonuna koydum. Bunu okumayan varsa aranızda, çoğunuz okumamış olabilir. Twitter'da bayağı gündem oldu. Bunu da mutlaka Twitter hesabıma girip burada bu paylaşımı okumanızı önemli rica ediyorum. Şimdi 28 maddeyi burada üzerinden geçemeyiz. Geçen bölümde geçtik. Oradan da bakabilirsiniz. Bir hafta önceki pazar günü yayınlanan bölümde. Ama iki önemli kuralı tekrar hatırlatmakta büyük fayda görüyorum. Bir, demin dediğim gibi öyle ev, araba bilmem ne satmak, işte çok ihtiyacınız olan, yok olması halinde sizi çok müşkül duruma sokacak olan paralarla, işte evlilik, askerlik, sağlık vesaire için ayırdığınız paralarla asla bunun gibi yüksek riskli olan bir piyasaya giriş yapılmaz. Hele de borç alıp bunun gibi yüksek riskli olan bir piyasaya giriş olmaz. Bakın, eğer şey bile gerçekleşecek olsa, yani bu son büyük fırsat, yani o inanılmaz yükselişler bile gerçekleşecek olsa ne oldu? Bir anda Bitcoin 69 binden 56 bine düşüverdi. %21 kayıp. Yani hiç kimsenin siniri, stresi böyle canınızı yakacak miktarlarda paraları buraya koyup o streslere dayanamaz. Yani para kazanacağım derken sağlığınızdan olursunuz. Bir diğer önemli noktada kesinlikle tek bir saklama noktası kullanmayın. Bu sadece kripto paralar için geçerli değil. Altın, gümüş, mevduat hepsi için geçerli. Yani altın, gümüşünüzü de tek bir kasaya koyarsanız orayı hırsız bulursa bütün emekleriniz, yıllarca yaptığınız emek boşa gider. Bir tek bankaya bütün paranızı yatırırsanız da açın bakın TMSF'nin sayfasını. TMSF der ki ben 150 bin TL'ye kadar olan mevduatları banka başına garanti ediyorum. O da kişisel hesaplarınızdakileri.
Ticari hesaplarınız değil. Yani bir vatandaş atıyorum da Allah daha da çok versin 600 bin TL yıllarca biriktirmiş. Bunu gidip de tek bir bankaya koyarsa o tek bankanın da başına Allah korusun bir şey gelirse 150 bin lirası garanti altında şu anda. Ha devlet daha sonra geri kalanı da öder mi ödemez mi onu bilmiyoruz. Ama şu andaki kanunlarda 150 bin TL'si garanti altında. Halbuki bunu 4'e bölseydi 150 A, 150 B, 150 C, 150 D bankasına yatırsaydı hepsi garanti altında olacaktı. Devlet bunu öder mi ödemez mi diye düşünmeyecekti. Gözüne Allah korusun bir şey olursa bankalara, öyle bir şey de beklemiyorum, kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Gözüne uyku girmezdi. Aynı şey daha da önemli bir şekilde kripto paralar için de geçerli. Çünkü çok yüksek risk var. Çok az kanuni düzenleme var ya da hiç yok. O yüzden tek bir noktaya bütün kripto varlıklarınızı toplamayın. Evet biliyorum, böyle uygulamayı açıp tek bir uygulamada hepsini görmek kolay oluyor. Tek tek böyle borsalara, cüzdanlara bölmek zor ama zor konuyu yapıp güvenliğinizi sağlamak çok daha önemli arkadaşlar. Kripto paralarda en az 4-5 tane, hatta yapabiliyorsanız 10 tane filan saklama noktası kullanmakta, borsadır, sıcak soğuk cüzdandır vesaire çok çok büyük fayda vardır. Benim portföyüm biraz çeşitli olduğu için ben 20'nin üzerinde nokta kullanıyorum. Şimdi dolarla ilgili kısma da değinmek istiyorum. Arkadaşlar dolarda 2018'e benzeyen bir dikey yükseliş yaptık. Bakın bu haftalık mum. 2018'de böyle bir yükseliş olmuştu. O zaman dolar 7 lirayı görünce herkes işte dolar bundan sonra 9 lira, 10 lira, 15 lira olacak diye ekonomistler bir sürü yayın yapmaya başlamıştı. Fakat ne olmuştu? Dolar düşmüştü ta 5'lere kadar. 5.14'ler falan filan görülmüştü. Şimdi de aynısı olabilir mi? Şimdi size iki senaryo çizmeye çalışacağım. Hemen düşüş olacağını düşünmüyorum ben. Yani şurada abi çok benzeyen bir mum oldu. Hemen belki bir miktar geri çekilme olabilir. Ama bu şekilde böyle aşağı doğru giden aylara yayılan hemen bir düşüş olmayacaktır. Neden? Çünkü büyük ihtimalle şu anda Merkez Bankası da bu sinyali verdi. Aralık ayında bir faiz indirimi daha olacak. Bir faiz indirimi daha olduğu zaman kur bir miktar daha yukarı gidecektir. Yani o zamanki tabii başka şartlar da bunun içinde etkili ama yani 12'yi 13'ü falan bir faiz indirimi daha olduğu zaman başka şartlarda bir araya gelirse görürsek ben şahsen şaşırmam. Bunun sonrasında dünyada şartlar kötü giderse, Ya da şöyle yapalım. Önce iyi senaryoyu söyleyeyim. Olabilecek iyi senaryo. Bu faiz indirimi de bittikten sonra hükümet, yönetim derse ki biz başka faiz indirimi yapmayacağız arkadaşlar. Piyasaya bunu anlatırsa o zaman yurt dışı koşullarda bir problem çıkarmazsa evet dolar düşebilir. Çünkü şu anda 2 aydır Türkiye yüksek dolar nedeniyle görüyorsunuz işte her türlü yabancı Türkiye'ye geliyor, bir şeyler alıyor. Tabii bu dış ticarette de böyle. Herkes Türkiye'de mallar ucuzladığı için bir şeyler alıyor. Hatta işte bankaların ortakları, yabancı ortakları bankaları falan almaya başladılar çok ucuzladığı için. Ne oluyor? Türkiye'ye cari açık kapanıyor 2 aydır. Cari fazla veriyoruz. Yani dışarı gönderdiğimiz dolardan çok daha fazlasını yurt içine çekiyoruz. Faiz indirimi durursa ve cari fazla vermeye de devam edersek aylar boyunca yurt içinde dolar birikir. Bir de turizm sezonu gelir ve yurt dışından işte yeni varyanttı, şuydu buydu falan gibi pandemi tarafında bir ters durum olmazsa oradan da ciddi miktarda döviz birikir ve o şekilde yaza doğru yaz aylarında bu dolar düşüşe geçebilir. Hatta belki de hükümet bu senaryoya güvenerek bir baskın seçim vesaire de planlıyor olabilir. Çünkü muhalefet 12'ye 13'e doğru dolar yollanırsa bir sürü tabii ki haklı olarak eleştiri yapacaktır. Ama dolar da birdenbire düşerse bu şaşkınlıktan belki de faydalanmak isteyecektir hükümet. Fakat arkadaşlar en iyi senaryo gerçekleşse bile Türkiye'de şu anki koşullarla doların 9,5-9 bandından aşağı çok gidip buralarda kalıcı olması pek mümkün gözükmüyor. Kötü senaryo ise dünyadan ters etkiler olabilir. Birincisi bu bahsettiğimiz Evergrande krizi. Evet, Evergrande henüz resmi olarak iflas ettirilip malları mülkleri dağıtılmaya başlanmadı ama Çin ekonomisini şu anda aşağı dibe doğru çekiyor. Bakın bu Çin kredi büyüme eğilimini gösteren bir grafik ve son 10 yıldır en kötü kredi daralmasını işaret ediyor şu anda. Dünya gıda fiyatları roket şeklinde artmaya devam ediyor. Bakın Amerika'daki gübre fiyat endeksi yeşil ve dünya gıda fiyat endeksi, bakın bunlar hep paralel gitmiş ve şu anda da dünya gıda fiyatları zaten rekor seviyelerde. Daha önce bunu işlemiştik. Yani 2011-12'deki dünyada isyanlara, Arap Baharı'na falan yol açan seviyelerde. Buradan da daha yukarı gitmesi durumu söz konusu olabilir. Tabii ki bu Türkiye'de hem enflasyonu hem doları, her şeyi kötü etkileyebilecek bir durum. Hele ki CVD 19 tarafında yeni aşıları falan böyle etkileyecek bir durum ortaya çıkarsa hepten felaket. Bloomberg İngiltere yakın zamanda 18 Kasım'da İngiltere'de yeni bir varyant tespit edildiğini, bunun hızla yayıldığını falan bildirmiş. Aşıları etkisiz kılacak bir varyant bütün iyi senaryoları dolar TL'de mahveder. Bu grafikte şunu gösteriyor. Beyaz dolar TL, bu turuncu çizgide Türkiye'nin CDS'inin durumunu gösteriyor. CDS ne demek? Risk primi. Yani Türkiye borcunu ödeyemezse beni sigortala diyen aracın durumunu gösteriyor. Şimdi normalde risk geçen Mart ayındaymış. Yani uluslararası piyasalar ondan çok korkmuş. Nedir bu? Zannediyorum Naci Ağbal'ın, yani faiz arttırabileceğini söyleyen son Merkez Bankası Başkanı'nın kovulması dönemi. Sonra risk sakinleşmiş. Sonra faiz indirimleri vesaireyle tekrar yukarı gitmiş. Fakat lira şu anda bu risk priminin üzerine çıkmış. Yani lirada bir kısım, çok az bir miktar büyük bir ihtimalle geri çekilme görebiliriz. Ama olumlu senaryonun önünde çok engel var. Bu engellerden bir tanesi de Amerika'nın para basma hızını düşürüyor olması. Bu da dolar endeksini yukarı doğru itiyor. Yani global doların bütün dünyadaki para birimlerine karşı olan yapısını yukarı doğru itiyor. Eğer Amerika doları değerlendirecek, daha fazla değer kazanmasını sağlayacak uluslararası piyasalarda politikalar uygulamaya devam ederse, ki edecek gibi görünüyor, bu da bizim olumlu senaryonun yara almasına yol açabilecek bir durum. Eğer Çin'deki yavaşlama iyice kendini gösterirse Çin yuanı dolar karşısında yine devalüe olur ve dolar daha da kuvvet kazanır. Fed zaten para basma hızını ayda 5 milyar 5 milyar düşürmeye devam edecek. Bu da daha doları kuvvetlendirir. İç siyasette veya dış politikada her an yeni sorunlar karşımıza çıkabilir. Amerika ile Rusya ile yeni sıkıntılar meydana gelebilir. Avrupa Birliği ile gıda fiyatları artabilir ve artık düşük ihtimalde gözükse pandemide aşıları ortadan kaldıracak, aşı etkisiz hale geldi dedirtebilecek bir gelişme olabilir. Bu seçeneği, bu sağlık konusunu geride bile bıraksak diğerleri zaten kendiliğinden şu anda gerçekleşen riskler ve Bu dış kaynaklı kötü riskler gerçekleşirse o zaman doların 15'lere doğru falan gitmesi de gayet mümkün olabilir arkadaşlar. Bir de şu var. Bir kez güveni ve kontrolü tamamen kaybederseniz bu kur hareketleri dışarıdan yapılacak spekülasyonlarla da, spekülatif ataklarla da feci halde kontrolden çıkabilir. Yani hiç konuşmayı istemediğimiz rakamlara doğru da gidebilir. O yüzden inşallah böyle yerlere gitmeyiz. Eskiden beri söylediğim dünyanın en çok kullanılan para birimi dolar, rezerv para olarak, fakat yerini kaybediyor. Dolardan bir şekilde sağlam varlıklara doğru geçmek şart arkadaşlar. Altın, gümüş, bitcoin bunların başında ve işte sağlam, yani üretimi sınırlı olan, teknolojisi iyi olan diğer altcoin'ler de bu sepetlere eklenebilir. Tekrar belirtmek istiyorum, şu uyarılarımı içeren bilgiselini mutlaka okumadıysanız veya dinlemediyseniz Twitter'da okuyun ya da geçen bölümümüzde anlattım sesli olarak ve görüntülü olarak, oradan dinleyin. Geçen bölümde söylemediğim iki tane daha nokta var. Bir tanesini söylemiştim aslında. Bir arkadaşım, çok yakınım, aradı bugün. Dedi ki işte kızı ve nişanlısı bu kripto para işlerine girmişler bir aydır ve bugün bir coin yakalamışlar. %200 artmış. Çok güzel. Allah daha çok versin. Fakat geçen bölümde söylemiştim. Bir kere bir coin bu kadar hızlı bir günde artarsa bu artık düşme olasılığının daha fazla olduğunu gösterir. Ha, yukarı doğru gidişini devam da ettirebilir. Burası kripto para piyasası. Belli olmaz ama olasılık yüksek. Ama beni asıl endişelendiren konu şu oldu. Kıymetli can arkadaşım dedi ki kızım ve nişanlısı bu coin 2024'e kadar artık düşmez demişler. Şimdi bu da çok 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 düşük bir olasılık arkadaşlar. Evet, kripto para piyasasında olmaz diye bir şey yok ama işte bir günde bir coin %200 yaptı diye bu artık 2024'e kadar düşmez demek son derece düşük bir olasılığa bel bağlamak demektir. Bitcoin geçmiş sezonlarda hep son dönemeçlerden sonra %80 düşüş kaydetti. Bitcoin %80 düşerken de kralı olsa ayakta kalamaz arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle o da düşer, hangi coin olursa olsun. Bir diğer konu, geçen hafta bahsetmediğim, nasıl güvenliği dağıtıyorsak, yani saklama noktalarını dağıtıyoruz. Zaten blockchain dağıtık sistem demektir. Blockchain bilgiyi dağıtarak, hepimize yaygınlaştırarak koruyor. Güvenliği dağıtacağız. Tek merkezde, tek noktada toplamayacağız. Sepetimizde tek varlığa ağırlık vermeyeceğiz. Bir sürü varlıktan, kripto para veya başka yatırımlardan bulunduracağız portföyümüzde. Tek coin fanatikliği, tek saklama noktası fanatikliği yapmayacağız.
Bunun gibi tek analist ya da tek fenomen fanatikliği de yapmayın arkadaşlar. Yani Twitter'da özellikle Türkçe, İngilizce bir sürü paylaşım yapan çok kıymetli hesap var. Bunun kimisinin dediği çıkar, kimisinin dediği çıkmaz. Bir tanesinin dediği uzun süre çıkar. Bir bakarsınız ondan sonra çıkmaz. Çok terste kalırsınız. O yüzden bir coin'e, bir saklama noktasına, bir varlığa bağlanmadığınız gibi ben dahil hiçbir yorumcuya, analiste, ekonomiste, stratejiste, fenomene bağımlı olmayın. Her zaman kendi görüşleriniz olsun. Son değerlendirmeyi siz yapın. Herkese dinleyin, dinleyebildiğiniz kadarıyla ve çaprazlama onları birbiriyle karşılaştırın. Yani o öyle diyor, bu böyle diyor. Bundan nasıl bir sonuç çıkarmak gerekir diye. Son olarak inşallah hala trend bozulmadı ve hala Bitcoin'de ve kripto varlıklarda son büyük fırsat geçerli olabilir. Bütün bu olayın bir sonu olacaktır mutlaka. İnşallah bu son büyük fırsat dönemi geçmişte olduğu gibi bu sefer de gelir, aynı yapılar tekrar eder ve hepimiz olabildiğince çok bereketle, kazançla buradan ayrılabiliriz. Kendinize çok dikkat edin. Sağlık önlemlerine de lütfen uymaya devam edin. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.